Evet, şu an aloe vera serasındayız. Köstebekle başımız belada. Ama bütün tedbirleri aldık. Son olarak tünele tüp gazı veriyoruz. Ondan sonra şu kadife çiçeğinden ektik. Kadife çiçeğin kokusuna gelmiyormuş. Ayrıca bir tane de köstebek savar aldık. Aloe vera serasını dumanını attırdı diyelim. Hepsinin birini deviriyor. Bana serayı havaya uçutturacak ya. Evet. Şöyle rüzgar gülleri de koyduk. Titreşim yapsın diye. Rüzgardan. Bir de şu. En son olarak da alüminyum buğday hapı dediğimiz zehirli gaz üretiyor. Köstebek yuvasının içine koyup kapatacağız. Yarın da dumanlama, duman vereceğiz tünele. Nereden çıkış yapıyor ona bakacağız dumanlar. Köstebek kadar lanet bir şey yok ya. Evet. Tünelimizin biri de burada. Tüp kokusu geliyor. Az önce açtım, geri kapatmış. İçeride kalsın. Gelir şimdi birazdan.